Adıyaman'da sepet bahane, gerisi şahane. Yanımda sepetçi Ömer abimiz var. Selamünaleyküm Ömer abicim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen niye sepetçisin Ömer abi?
Allah iyilik versin. Baba mesleğiydi.
Hı hı.
Ee, tabii olduğu zaman yapmadım da vefatından sonra başladım.
Aa, niye?
Ha, millet, bilmiyorum, yapmadım. Gençlikte yapamadım.
Gençlikte ne yapıyordun?
Ya- yapmadım. Çobanlık.
Öldükten sonra sepeti öğrendin.
Evet.
Bence sen babanı çok seviyordun Ömer abi.
Evet. Ama diyebilirim binlerce kırıp attım öğrenene kadar. Binlerce. Çünkü çok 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 zor oldu.
Heder ettin, ziyan ettin.
Şöyle bir huyum var. Pes etmek yok. Uğraşmayı seviyorum.
Yani adamcağız yaşarken öğrenseydin.
Yaptıklar evet evet ya daha iyi olurdu.
Değil mi?
Evet.
Peki niye öğrenmedin abi?
Şimdi köy yeri e, örneğin bu sepetle iki gün uğraşılır. Adam gelip alıp götürüyor. Bugün yarın veririm derken parayı gidiş o gidiş bir daha dönüş olmuyordu. Tiskindim, yapmadım açıkçası.
Aa, niye veresiye veriyorsunuz ki?
Yani ne bileyim işte öyleydi diye ben tiskindim, yapmadım.
Ha burada hala veresiye verme kültürü var mı abi ya?
Var. Hatta bir iki verdim, o da gidip gelmedi tabii.
Sen hala veriyor musun veresiye? Artık tövbe ettin herhalde.
Yani evet.
<laughs> Ömer abi şimdi kimsenin günahını almayalım da.
Evet.
Hani insanlık hali, belki parası yoktur falan ama hani sonradan getirmediler mi?
Getirmediler.
Peki kimdi o?
Simit satacağım dedi.
Ne yapacağım dedi?
Simit satacağım dedi.
E, Allah razı olsun verdin.
Evet. Ee, herhalde fakir sandım, verdim ben de, bir daha da dönmedi.
Allah Allah.
Perş- Perşembe günü getireceğim dedi. Hala görmedim.
Peki hiç buralarda görmedin mi? Sepeti alıp gitti mi?
Aldı gitti, evet.
Tuz buz mu oldu adam? Nereye gidecek?
Vallahi bilmiyorum. Demek ki oldu.
Hiç böyle buralarda nerede olduğunu gören olmadı mı?
Hiç gör. Yok.
Peki adı neydi?
Bilmiyorum.
Sen adını <laughs> bile bilmediğin birine veresiye mi verdin?
Ya, ya verdim işte.
Ya ekmek parası kazanacak diye.
Şimdi bizde bir söz var. Çerçide ne varsa onu satar der. Belki duymuşsundur. Yani bilmem ben e, içimde öyle kötülük yok ki aklıma da gele.
Ay canım Ömer abim ya.
Ciddi söylüyorum.
E tabi simit satacak, evine para götürecek diye verdin.
Ya acıdım. Evet acıdım, verdim. Geri dönüş olmadı maalesef.
Aynen.
Evet.
Simitçi kardeş, canım benim. Bak Ömer abi sana ne güzel iyilik yapmış, güzellik yapmış. Git para kazan, evine ekmek götür diye. Sen lütfen o parayı derhal, acilen Ömer abime geri getir.
Evet.
Lütfen rica ediyorum.
Evet.
Buradan sesleniyoruz. Değil mi yani?
Evet.
Sen helal ettin mi? Bir sepettir ya, öteki dünyada karşılaşma.
İki, getiremeyecek durumdaysa helal olsun.
Evet.
Ya.
Lafını etti Ömer abi, değil mi?
Yani evet. Evet.
Getiremeyecek durumdaysa.
Tabii. Helal olsun.
Peki yerin aynı mı senin? Adam gelse seni arasa bulur mu?
Tabii aynı aynı aynı. Bulur, evet. Siz de onu götürmeyeniz.
<laughs>
<laughs>
Aman abi, haram parayı Allah yedirmesin vallahi. Ay götürecek gibi bir halim mi var?
Ya tutuş tutuş onu gösteriyor da.
Aman ben de böyle tutayım. Ah tutmuyorum da abi vallahi.
<laughs> Yok yok tutunuz.
Vallahi tutmuyorum.
Es, espri espri.
Bir tek simitçi mi var?
Bir tek o aklımda olan o vardı, evet.
Yani daha çok götürdüler de aklında değil, öyle mi?
Yok, çok götüren de olmadı açık, açıkçası.
Peki bu simitçi kaç sene önce götürdü?
Bir yıl oldu.
Ha, o daha taze, ondan unutmamışsın Ömer abi.
Evet. Evet.
Bir, bir yıl.
Acısı taze, ah canım benim.
Evet, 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 evet.
Ne kadar borcu var buradan onu da söyleyelim.
yüz T L.
yüz T L mi? Simitçi kardeş, canım benim. Adıyaman merkezde Sanat Sokağı'nda Ömer abinin yüz T L sepet parasını lütfen rica ediyorum getirebilir misin? Rica ediyorum. Neyse şimdi simitçinin adı neydi acaba merak ettim şimdi.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
<laughs> Ben bile merak ettim, sen niye merak etmiyorsun Ömer abi?
Her müşterinin adını soramam ki yani.
Ama sen veresiye borç veriyorsun yahu.
Olsun, olsun.
O zaman şöyle bir e, örnek de olalım gençlere.
Hı hı.
Tabii ki iyilik yapmak güzel bir şey ama en azından bir telefon numarası alın, isim alın.
Evet, doğru.
Değil mi? Tedbir almak lazım.
İsmini de yanlış verebilir, telefon numarasını da yanlış verebilir.
Sen de telefonunu al, çaldır.
Tabii o arada çaldırma lazım da.
Ya herkesin başına geliyor öyle şeyler.
Evet.
Beni de çok çarptılar Ömer abi, sen bakma.
Evet.
<laughs> Ben ama hep böyle durumlarda şöyle düşünüyorum. Belki başına bir şey gelmiştir. Belki adama bir şey olmuştur.
Dedim ya, öyle bir sorun varsa helal olsun zaten.
Neyse, ay içimi dağladın Ömer abi vallahi ya.
Evet, evet. Ne yapalım?
Sen şimdi, ben senden bir şey anlamadım ki Ömer abi.
Niye?
Baban sepetçi.
Hı hı.
Babandan öğrenmiyorsun. Baban vefat ediyor. Sepeti kendi kendine öğreniyorsun.
Evet.
Sen işi hep yokuşa sürme taraftarısın.
Ne bileyim işte öyle oldu. Simitçi gibi oluyor da hep o yüzden ben öğrenmek istemedim.
Ha, demek ki başına çok gel.
Yani böyle boşsa ben niye öğreneyim değil mi?
Abi sen de ders almamışsın. Baktın bir gelmiyor, iki gelmiyor, üçe de vermeyi ver.
Yani yok, babamı çarptılar diye.
Ha babanı da çarptılar.
Ya ondan dolayı ben öğrenmek istemedim.
Aa. Bunlar iş kazaları olur öyle şeyler abicim ya.
Olur. Evet.
Vallahi. Peki o sana demedi mi gel oğlum öğreteyim diye?
Hatta bazen böyle diyordu, meslek altın bileziktir diye hep elime bakıyordum.
Ha bilezik var mı diye.
<laughs>
<laughs> Bilezik yok muydu sende?
İnan ki çok baktım oldu. Yok. Bilezik yoktu.
Ah ah işte bu gençler hep böyle biliyorsun değil mi Ömer abicim?
Yani evet.
Her şeyin değerini zamanı geçtikten sonra öğreniyorlar.
Evet, evet.
Şimdi niye çobanlık yapmıyorsun peki? Baba mesleğine kaldın ha?
E geldim bir devlet kurumuna girdim. Oradan da emekli oldum ben, çobanlığa neydim artık. Ya bir de mesleklerim sepetçilik tek değil. Aklınıza ne geliyorsa onu yapıyorum.
Nasıl öğrendin peki?
Kafadan ne bileyim yaparım.
Nasıl yani ya? Çorap da yapar mısın? Bundan ha? Çorap.
Ha?
Allah Allah.
Bakın ayakkabı yapıyorum. Buradaki bütün her şey bana ait.
Nasıl yaptın onları peki?
Vallahi yaptım işte. O da kalıpsız yaptım bir de.
Kalıpsız mı?
Kalıpsız yaptım evet.
Oo, oo, adam zehirmiş ya.
Yani evet.
Ömer abi peki bu kaç yaşından sonra öğrendin bunları?
dört beş yıl içerisinde yani.
dört beş sene içinde.
Tabii.
İnternetten mi baktın?
Yok. Bir de başkasının işine baktığım zaman yapamıyorum. Kendi kafamdan tasarlayacağım.
Ama çok deneme, deneme yanılma yöntemi olması lazım.
Tabii. Tabii ki. Bir şey yaparken on kez yirmi kez bozduğum oluyor.
Ya sen hayatı hep zorlaştırıyorsun. Ben bunu anladım Ömer abi.
E, e, evet.
Senin işin zor. Sen zorların adamısın.
Tabii. A- aynen.
<laughs>
Aynen. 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 Aynen.
Yani Google'a yazsan sepet nasıl yapılır? Ayakkabı nasıl yapılır?
O şekilde yapamam.
Niye?
Kafamdan yapacağım.
Ha sen mucit olmayı seviyorsun.
E, aynen evet.
Bulacaksın. Senin modelin olması lazım.
Aynen.
Aa, aa. <laughs> Peki yengeyle aran nasıl?
İdare eder.
E sen ona da bir çözüm bulmuşsundur canım.
Yok. Yemeklerini yapayım daha ne diyeyim yani.
<laughs>
Girme.
Yemeği sen mi yapıyorsun?
Vallahi çok yaptım.
Niye?
Çalışıyordu çünkü. İçli köftesine kadar yapmışımdır vallahi.
Allah aşkına.
Vallahi yapmışım.
Abi ya sen bakayım içli köfte açabilir misin parmaklarını?
Vallahi yapmışım. Ciddi söylüyorum.
Ya.
Vallahi makinemiz var, makineleri açıyor.
İçli köftenin de makinesi çıktı.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Hadi var.
Tövbe yarabbim, ben ne bileyim, benim annem böyle açıyor vallahi.
Var var. Yok değil, makinesi var.
Adıyamanlı bir adamın gerçekten evde hanımına yemek hazırlıyor olması acayip böyle güzel bir şey ya.
Aynen, aynen.
Vallahi tebrik ederim Ömer abicim.
Ciddi söylüyorum bak. Ciddi söylüyorum. Vallahi.
Bravo, bravo. Vallahi çok güzel bir şey. Ayrıca dünyaca ünlü şef aşçılar da erkektir yani.
Yani, aynen, doğru.
Gerçi ben erkekler <laughs> yemek yemeyi sevmem ama.
Niye?
<laughs> Hiç kimse annem kadar güzel yemek yapamaz abi ya.
O sana öyle geliyor. Herkesin on kendine öyledir ama.
Yok ya abi, ben şimdi ben hani burada herkesin annesinin yemeği güzeldir de şimdi kadınların da elinin tadı lezzeti başka.
Ciddi söylüyorum. Evet.
Daha hijyen temiz.
Bu arada bence hiç yenmez.
Niye?
Ne bileyim.
O zaman sen yengenin yemeğini yemiyorsun.
Yok yok da yani bu beğeniyorum da.
Beğenmiyorsun o zaman.
Erkek daha güzel yapar. Niye?
Sen kendin daha mı yapıyorsun?
Vallahi eşimden daha iyi yapıyorum. Vallahi.
Ya o zaman sen yengenin yemeklerini beğenmiyorsun.
Yani değil ki değil ki güzel yapmıyor, ondan daha iyi yapıyorum.
O nasıl oluyor?
Oluyor işte.
İşte beğenmiyorsun ki kendininkini beğeniyorsun.
Değil. O da güzel yapıyor, ben ondan daha güzel yapıyorum. Kendisi diyor bunu yani, ben demiyorum.
Ha o mu diyor?
O diyor evet. Yani.
Aa. Herkesin anasının bir lezzeti vardır ya, o büyüdüğün koku var ya.
Ha. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi sen ananın yemeklerini mi seviyorsun? Eşinin yemekleri mi, annesinin yemekleri mi?
Annem, annem, annem.
Ama sen zaten eşinden daha iyi yemek yaptığını iddia ediyorsun şu anda.
Evet. Ama yine de annemin yemekleri daha güzeldi gibi.
Değil mi?
Evet.
Annen hayatta mı Ömer abi?
Yok vefat et.
Ya Allah rahmet etsin.
Yani cümlemiz.
Özlüyorsun değil mi?
Yani. Biri hayattayken yine normal da ikisi gidince çok zor.
Abi annenin babanın yerini evlat tutuyor mu?
Hiçbir şeyin yeri bir şey tutmuyor aslında. Yani her, herkesin yeri ayrıdır gerçekten evet.
Hepsinin yeri ayrı değil mi? Bu hayatta en çok neyi özledin?
Bilmem. Anne baba ikisi aynı benim gözümde.
Ağladın mı sen? Ay kıyamam. Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi Yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinde yokmuş çaresi. Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim.
Efendim.
Ömer abi, sepetçi sepetçi dediler.
Buyurun.
Ben de otuz senelik kırk senelik bir sepetçinin yanına gideceğim zannettim. Topu topu üç beş senedir yapıyormuşsun ya.
Doğru da o düzeyde biriyim ama.
Neye göre, kime göre?
Yani
Kimse bu yoğurduma ekşi demez ki.
ya bu deneyebilirsiniz, bakabilirsiniz yani burada.
Nasıl deneyeceğiz, biz sepet profesörü değiliz ya.
Ha. Yani hiç kimsenin yapmadığı sepeti yapıyorum.
Her kör satıcının bir alıcısı vardır Ömer abicim, herhalde.
Do doğru. Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Ömer abi, ben şimdi dışarıdan geldim, beni tanımıyorsun.
Evet. Hı.
Bakıyorum böyle göz gezdiriyorum. Sepeti bana nasıl satarsın, nasıl bir esnafsın?
Ben diyorum aldı aldı almadı almadı gibisine.
Öyle iş mi olur canım?
Neydim, zorla mı satayım yani?
Aa, olmaz ama.
Ne bileyim.
Bence Ömer abi, insan tuttuğunu koparmalı.
Ehe.
Bu ekmek parası, bunun ayıbı yok.
Evet.
Gel gel sepetlerim var demekte ne var?
Diyemedim ya.
Niye?
Ne bileyim diyemedim.
Ay Ömer abi, sen her şeyin zorunu seviyorsun. Ben sen diyemezsin zaten.
Ay, evet.
<laughs> Peki yenge ne diyor bu sepet işine?
Doğ, doğrudur. Kızıyor.
Niye?
Ne bileyim evde biraz kirmir oluyor ya. Vallahi.
<laughs> Ay bizim bu kadınlar hep öyle valla.
Aynen. Ne?
Valla benim de evimde şimdi şaka maka yalan yok abi.
Zıkkım olsun bir de kendilerine yemek yapıyor.
<laughs> Niye zıkkım etin? Günahtır.
Kızıyor ama bana bak para kazandırayım buna rağmen kızıyorlar. Yani ben çok tür meslekle uğraştığım için malzemem evde var. Onun için hep dövüşüyoruz gerçekten.
Yer kaplıyor diye.
Yer kaplıyor evet. Hatta yüzde sekseni altmıştır.
Niye ne? Attı mı?
altmış evet.
Aa, kızdın mı atınca?
Kızmışımdır evet. Bir çağırım bağırdım da tabii ki. Çünkü malzememi atmış, kızmak zorundayım ha.
E o ne dedi? Yoksa bir daha yapar.
Yani hep örneğin hep parayla aldığım malzemeler.
Ama o zaten bir daha yapmış. Hı hı.
Ya o atarsa mecbur kızmam zorundayım.
Güzellikle söyleseydi niye bağırdın?
Ama onu söylemesi lazımdı. Bu lazım değil mi diye atayım mı atmayayım mı değil mi?
Kiler yok mu evde?
Bu arada dolap mulap yapmışım da.
E gene de yetmiyor sana.
<laughs> Yine de ister istemez oluyor. Yet, yetmiyor valla. Yani bir traktör ancak çeker.
Allah aşkına. Ay kadın da haklıymış o zaman valla.
<laughs> Ama dedim ya ben de uğraşmadığım şey yok.
Ya tamam da o, onun tozu var, pisliği var.
Yok.
Kim uğraşacak?
Balkonda, balkonda yer yapmışım.
He.
Oraya koymuşum.
Sen de ortalığı kirletme. Git balkonda yap.
On, bu kışın balkona gidilir mi?
E, ev salonun ortasına sepetleri mi yayıyorsun?
Yok mutfakta yapıyor.
Ay daha kötü.
Evet. Yok bir sıkıntı olmaz.
E, elektrik süpürgesiyle sonra al.
Alıyorum zaten. Ona ona rağmen de kızıyor.
Gene mi? Ya.
Vallahi.
<laughs>
Ne?
Sepet için insan kocasını kapıya koyar mı?
Ya bir gün yani yanına gelip çalışan bir kişi o şekilde o tür muamelede bulunabilir misiniz? Yani.
Hayır tabii ki. Sen de eşinin yanında çalışıyor musun?
Yani çalışıyorum tabii. Ama sigorta yok, bir şey yok.
<laughs> Sigortasız yengenin yanında çalışıyorsun ha?
Evet. Ne verirse.
Bedava.
Evet. <laughs>
<laughs> Amme hizmeti.
Yani.
Ay ne güzel ya. Sen hanımını seviyorsun abi ya.
Yani. Evet.
Ömer abicim ya. Vallahi benim içimden ne geldi biliyor musun?
Buyurun. Evet.
Buradan yengeye seslenmek istiyorum.
Evet.
Vallahi Ömer abicim bu işi hem hobi olarak yapıyor ama gerçekten severek yapıyor.
Aynen doğrudur.
Yenge sen ona karışma.
Evet.
Onun malzemelerine de elleme.
Özellikle bunu iletin.
<laughs> Ömer abinin en büyük sorunu bu. Şu anda bu sohbetten anladığım tek şey bu.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet.
Yengenin adı ne?
Aysel.
Aysel abla, gözünü seveyim. Vallahi bu adamcağıza karışma. Vallahi günahtır. Bırak.
Ne?
Adam ne yapıyorsa yapsın.
Ne yaparsa yapsın ya.
Aynen.
Vallahi.
Sen de temizlikte yardımcı ol ama yengeme.
O kadar da değil.
Hani yapıyordun?
Etrafımı temizliyorum ama.
Ha yani.
Evet, ki, kirlettiğimi temizliyorum ha.
Şimdi bak o zaman şöyle diyelim.
Ha.
Aysel ablaya bir kere seni seviyorum aşkım dersen daha iyi mesajlarım olacak.
Peki Zeki Müren de onu görecek mi?
<laughs>
<laughs> Nasıl görecek onu?
Niye diyemez misin?
Ya diyebilirim de o nasıl görecek onu? Ya seni seviyorum aşkım.
Hadi. Aysel'im bir tanem.
Aysel'im bir tanem.
<laughs> Eşyalarımı atma dışarı. <laughs> Beni masrafa sokma Aysel. <laughs> Sepetler gerçekten yengenin kızdığı kadar var mı? Ne, neyden yapılıyor?
Acıbadem'den, Söğüt'ten.
Nereden bulup getiriyorsun bunları?
Dağda.
Gidip otları topluyorsun ha?
Evet. O ot ayrı, bu ağaç.
Nasıl topluyorsunuz?
Makasla tek tek kesiyorum.
Tek başına.
Tabii.
İncin top oynuyor dağlarda.
Tabii.
Korkmuyor musun ya?
Niye korkayım anam?
Ay yok mu?
Dağlar bizden sorumlu. Çobandım zaten orada. Ya gördüğüm yerler yani.
Aa.
Sıkıntı yok.
Aa.
Bu acı badem. Bir de bunun söğüdü var. Şu siyah olan var ya, o da o da söğüt.
Ha.
Makasla dibinden tek tek kesiyorum.
Zevk alıyorsun o zaman.
Oo çok. Çayımı götürüyorum orada. Ne güzel.
Piknik yapıyorsun tek başına.
Çay mayımı götürüyorum. Simit mimit işte şey olacak şeyler.
<laughs> Aynen.
Atıştırmalık derler ya. Evet.
Çeşit çeşit sepetler görüyorum burada Ömer abi.
Evet, evet, evet.
Bunlardan hangisi çok rağbet görüyor?
Piknik sepeti falan.
Ay bu çok güzelmiş ama maşallah.
Evet, evet, evet.
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Hmm, kaç para bu?
Bu üç yüz.
üç yüz mü?
Evet.
Daha neler canım.
Niye?
Alt üstü bir sepet hani yüz milyondu.
yüz milyon olan da var. otuz beş, otuz beş T L olan da var.
Ha. Ömer abi bunları da mı sen yaptın?
Evet.
Ha, bu soğanlık patateslik bildiğin kiler, canlı kiler.
E, evet.
Ay ne güzelmiş ya.
Yani bunun kapaklısı oluyor. İsteğe göre yapıyorum bunu.
Sen bunu kaç günde yapıyorsun?
O bir hafta. Üçü bir de sepası. Sepa.
Sepasını da mı sen yaptın?
Tabii burada yabancı cisim yok. Ciddi söylüyorum.
Aa, sen elinden geçmeden bir şey yok burada.
Dedim ya size.
Hmm.
Yabancı cisim burada yok. Bir tek bir tek bu var bak.
Vallahi
Buna örnek alıp avize yapmaya çalışacağım. Yani ondan ondan kalıp alacağız, evet.
ya.
E, buyurun.
Ömer abi, beş yıldır sepet yapıyorsun. Çeşit çeşit burada sepet var.
E, evet.
E bir de kırk yıllık usta olsaydın kim bilir neler olacak.
Doğrudur. İnan ki her on yapardım.
Ne yapardın?
Her on, her on.
O ne demek?
Her on ha.
Heron ne ya?
He, uçak, e, insansız hava uçağı var ya.
<laughs> Ben bilmiyordum, pardon.
Ya.
<laughs>
İnanın okusaydım kendi hep bu aklımda kendi kendini şarj eden araç yapmayı düşünüyordum.
Ya hiçbir şey için geç değil Ömer abicim.
Ciddi söylüyorum. Ya okul lazım, şey lazım.
Her şey, hiçbir şey lazım değil.
He.
Sen onu da icat eder bulursun.
Ya.
Sen zoru seviyorsun. Neden okumadın Ömer abi?
Yoktu ha, babam para yoktu. Ya.
Ya şartlar onu gerektirdi.
Şarttı, evet, evet.
Ama sende bu azim, bu inat, bu zorlu sevda olduğu sürece, bir de Aysel abla olduğu sürece <laughs> senin yapamayacağın iş yok.
Evet. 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 Ben bence de.
Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna, ben yoluma gideyim.
Evet.
Sen de yoluna git Ömer abicim.
Evet, evet, evet.
Kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.